10 dakikada %80'e şarj oluyor. İhtiyacın var mı abi 1300 kilometre? 1000 kilometreye bile ihtiyacın yok. Yapma ya, o kadar adam iş şey alacaksın, şirket kuracaksın, kaç yüz milyon para getireceksin. Sonra ben vaz mı geçtim? Böyle şey mi olur abi? Ama hayır, o hibrit üretiyordu diyeceksiniz. Ulu Batay'dan herkese merhaba. AVB'nin katkılarıyla hazırladığımız hızlı şarja, hoş geldiniz. İlk haberimize başlayalım abi. Geely'nin 880 kilometre menze sahip elektrikli otomobili satışa sunuldu. GUE07 isimindeki bu araç 10 dakika şarjla 600 kilometreye kadar gidiyor. %80'e 10 dakikada şarj oluyor. Giriş paketi 28 bin dolardan başlıyor. En üst paket 40 bin dolara kadar çıkıyor. Onun dışında bir sürü özelliği var. Bunun Apollo Self Driving isimli e, Baydu'nun geliştirdiği bir teknoloji var. Otonom sürüş teknolojisine sahip bu araç. Tavan ücreti 40 bin dolar olan bir aracı nasıl yapabilirler? Ki 40 bin dolarlık araç da <laughs> Model S ile Mercedes EQA ile karşılaştırılıyor. Yani onu da söylemek lazım. Kısaca bu arabayı özetlemek gerekirse yok böyle bir araba yani. Yani biz o kadar çok Çinli markanın arabasını anlatıyoruz. Bu program artık Çinlerin bir propaganda kanalı falan oldu diyenler de var. Ama neden anlatıyoruzun cevabını ben bu arabayı anlatırken söyleyeceğim. Bu arabayla alakalı 3 tane şey dikkat çekeceğim. Bir tanesi yapay zeka olsun. Diğer taraf güvenlik, kesinlikle güvenlik tarafı. Her ne kadar tek parça şasili bir araba olmasa da bu arabada çok öne çıkıyor. Diğer bir kısmı ise batarya bu üçünü toplayacağız. Arabayı da birazcık anlatacağız yanında. Şimdi en başta bir arabayı özetleyeyim. 209 bin güvenlik aşağı yukarı 30 bin dolara yakın bir fiyatı olan, başlangıç fiyatı olan bir araba. 30 bin dolara bu arabanın 660 kilometre menzilli LFP bataryalı versiyonunu alabiliyorsunuz. Bunu geçtik bir kenar. Bu çok yani heyecan verici muhakkak. Araba gerçekten güzel. 4,9 metrelik bir araba. 0,198 CD bir sürtünme kat sayısı var. Bu kat sayı değişikliği sayesinde aynı segmentteki benzer ölçülerde diyelim benzer kesite sahip araçlarla Yaslandığında uzun yolda 30 kilometreye varan bir menzil avantajım oluyor diyor GUE markası. Bu arada GUE'nin de Baidu ve G ile arasındaki bir ortaklık neticesinde ortaya çıktığını, en başında da Baidu'nun bir markası gibi çıktığını fakat Baidu'nun herhangi bir üretim lisansı olmadığı için G ile ortaklı bir proje olarak daha fazla ön plana çıktığını da buradan hatırlatmak istiyorum. Neden çünkü? Bu marka kendini şöyle konumlandırıyor. Biz robot araç üretiyoruz. Yani robot üretiyoruz aslında diyor. Biraz iddialı tabii ki. Neye göre böyle sürüyorsun? Biraz sonra oraya geleceğim. Çünkü gerçekten orada heyecan verici özellikler de var. Buraya kadar çok güzel her şey. Fiyat belli. 660 km menzil var. Bu birinci versiyon içinde İkinci versiyona geçeyim. İkinci versiyon bizim başlığımıza taşıdığımız 880 km menzili olan uzun menzilli model ki arabanın satışa çıktığı ilk iki günde 5000'den fazla sipariş toplamış. Çok rekabetçi bir sektör ve marka çok yeni olduğu için 5000 bence güzel bir rakam. 5000 ön siparişin 3500'ü ya yani neredeyse 4000'i belki de uzun menzilli versiyonu tercih etmiş. Çünkü 880 km ya. Yani ne diyor biliyor musunuz firma yetkilileri? Ayda bir kere şarj edeceğiniz bir araba diyor. Gerçekten. Hani evde şarj etme ihtimalin de varsa belki de DC'ye hiç gitmeden bu arabayı kullanabilirsin. <laughs> ayda bir kere de bir gün evde 10 saat durur yani araba değil mi yani? Evde şarj ettiğin için de ne oluyor abi? Araba çok daha ucuz maliyette, çok daha uzun süre belki ayda bir kere evde şarj ederek böyle bir arabayı kullanabileceksiniz. İşte gelecek bu. İşte Çin'i bence bu yüzden anlatmalıyız. Çin'i bu yüzden anlamalıyız. Oradaki teknolojileri bu yüzden gündeme getirmeliyiz diyorum. Buradan şuraya geleceğim. Hafta içi çok sıcak bir gündem vardı. Elektrikli arabaların Türkiye'de şarj edilmesini, evden şarj edilmesinin pahalı hale getirileceği, oradan sübvansiyonun kaldırılacağından falan bahsediyordu. Bunun kesinlikle zaten yanlış anlaşılan ifadelerden dolayı olduğunu herkes okudu. Ben bunu söylemek ihtiyacını hissettim. Bunu çünkü çok fazla sordunuz ve bundan da önemlisi şu ki şu anda Türkiye'de aslında evde şarjda ciddi şekilde destekleniyor. Yani şu an sitelerde daha kolay kurulması için mücadele ediliyor. Şarj istasyonlarının kurulumunda ciddi teşvikler var. Hani hal böyleyken e, Türkiye'nin yerli otomobilde tamamen elektrikliyken kimse gelip de Türkiye'de elektrikli otomobil satılmasın diye haberler yapıp da bence ortalığı karıştırmaya çalışmasın. Maalesef hani şunu görüyoruz Türkiye'de mevcut firmalar var. Elektrikli otomobil satabilenler var, satamayanlar var. Belki de bazı medya kuruluşlarından dolayı bir yerlerde elektrikli otomobilin satılmaması için bir haberler çıkabiliyor. Bunlara kesinlikle aldırış etmeyin. Evde şarjla alakalı Türkiye'de ben kesinlikle herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Mevcut durumda zaten daha kolaylaşsın diye uğraşılırken neden bir taraftan da bu iş yapılmasın diye uğraşılsın anlamış değilim diyerek ben buradan mevzuyu bölümümüzün sponsoruna bağlamak istiyorum. ABB markası biliyorsun abi 140 yıllık bir tarihi olan bir firmadan bahsediyoruz ve bundan da önemlisi ABB markasının elektrikli araçlarda şarj standartları oluşurken 2010'lu yıllardan beri masada oturan teknoloji tedarikçilerinden hatta teknoloji geliştiren firmalardan biri olduğunu da söylemek lazım. Köklü bir firmadan bahsediyoruz ve şarj tarafında da herhalde DC tarafta dünyada en fazla Avrupa bölgesi için konuşuyorum. DC ünite satan firmalardan biri ama biz bu bölümde AC ünitesini konuşacağız. Hemen şu arkamda görmüş olduğunuz Terra AC modelinden bahsedeceğiz. Bu cihazın rakiplerine göre birkaç tane avantajı var. Birincisi sürekli internete bağlanabilen hatta GSM modülüyle de satın alınabilen ve aynı zamanda sürekli güncelleme alanda bir cihaz bu. O yüzden yeni arabalar çıktığında da ABB'nin bu cihazıyla bu arabaları kolay bir şekilde şarj edebiliyormuşsunuz. Aynı şekilde Türkiye'de evde şarj mevzusundan bahsettik. Evde şarjla alakalı biliyorsun şu anda sitelerde ciddi bir karmaşa söz konusu. Nereye hangi üniteyi koyacağız? Her herkes ünite kurabilecek mi, e, bir sitede bin kişi oturuyor, herkes ünite koyarsa ne olacak? Karmaşaya dönüşecek. Bunların yönetilmesi lazım. ABB'nin bu cihazında hem internet üzerinden, bir tarayıcı üzerinden, bilgisayardan hem de mobil cihazdan bir panele bağlanıyorsunuz ve her cihazı, hatta isterseniz bir sitede, bununla alakalı da galiba böyle çalışmalar Türkiye'de yapılıyormuş. Hatta birçok firma da ABB'nin bu ünitesini araçları ile birlikte ücretsiz dağıtıyormuş. Ben bu kadar tabii hakim değildik mevzulara. Ama panel tarafında güç olduğunu biliyorduk ve bunu kullanan siteler olduğunu da duyduk. Ne yapabiliyorsunuz panel üzerinden? Bir cihaza 16 tane farklı araç atayabiliyorsunuz. Farklı farklı cihazlar üzerinden statik ya da dinamik bir yük dağılımı yapabiliyorsunuz. Mesela bir sitede 50 kW'lık bir güç var. Bunu tek bir cihaz geldiğinde 22 kW'a kadar çekebiliyor bu cihazla. Bir tok getirdiniz 22 kW aldı. Fakat yeni bir cihaz geldi. Bir tane daha geldi. 3 tane oldu. Ne olacak? 3'e bölünecek. 5 tane oldu. 5'e bölünecek. Yani mevcut gücünüzü de artırmak gerekiyor. 22 kW olmaz falan filan yok. Hayır abi. Bu cihazları bir araya getirip hem bir dinamik hem de statik bir yük dağılımı yaparak aslında nereden baksan dispenserli yapılara benzer bir şekilde bu cihazı kendi sitenize entegre edebiliyorsunuz. İşletmelere entegre edilebiliyor ve böylece de ABB'nin işte Formula E'de biliyorsun şarj tarafında olsun, teknoloji geliştirme tarafında olsun en büyük sponsorlardan bir tanesi. Kendi şarj cihazlarını kullanıyorlar ABB'nin Formula E'de. Yani düşünün elektrik araç teknolojinin geliştirdiği yerde ABB'nin şarj teknolojileri kullanılıyor ve bunlar burada sürekli geliştiriliyor. Siz de isterseniz aşağıdaki linke tıklayarak ABB ile alakalı ve cihazıyla alakalı daha fazla bilgiye erişebilirsiniz. Ve ABB'ye bu videomuzda sponsor oldukları için teşekkür ediyoruz. 100 kWh bir batarya var. CATL'in, Çiğlin bataryası var normal çiğlin bataryası ama ve bu bataryada da bazı özellikler var öne çıkan. Birincisi soğutma sistemi olarak, soğutma yüzey olarak herhalde piyasadaki en iyi araç bataryalarından bir tanesi. O yüzden de hızlı soğuyabiliyor, hızlı iklimlendirilebiliyor. Bu yüzden de hem performans anlamında hem şarj olurken hem kışın hem yazın daha iyi bir performans sağlıyor bu batarya. Bunu en başta söylemek lazım. Diğer bir kısmı da zaten enerji yoğunluğu. Böyle bir arabanın içerisine 100 kWh batarya koyuyorsun ve bu arabayı çok verimli hale getiriyorsun. Hatta iç kısımda 2,5 santim civarında daha uzun bir kabinden bahsediyoruz Model S'e kıyasla. 102 santimlik bir kabin boyundan bahsediyoruz iç kısımda. Hem koltuk oturma alanının büyüklüğü hem yüksekliği hem genişliği ya bunların hepsini bir araya getirdiğimizde konfor olarak iyi bir araba, menzil olarak harika bir araba ve tasarım olarak da daha çıkmadan geçen senenin sonu ya da 2024 başı olması lazım. Red Dot ödülü aldılar hemen. Yani en prestijli tasarım ödüllerinden bir tanesi. Daha araba çıkmamış. Başvuru yapmışlar tabii. Belki de ücretli bir Şimdi söylemek gerekmez belki böyle bir şey ama günün sonunda bir ödülü var mı var diğerleri alamadı biz aldık diyor ve bunu da gururla söylüyor buraya kadar da her şey çok güzel batarya ile ilgili şunu da söylemek lazım alt kısmında bir kurşun geçirmez kaplama var. Ve bu da batarya yani bu kaplamayı nasıl yaptığını tabii ki CTL anlatmıyor. Ama diyor ki ben Geely ile Baidu ile oturdum. CTL anlatıyor bunu. Oturdum. Milyonlar harcadım. Hatta bu araba için yani 100 milyondan fazla, 100 milyon yuenden fazla para harcandığı, arge bütçesi ayrıldığından bahsediliyor. Devasa bir yatırım var yani arkada. Gerçekten bunu da en başta belirtmek gerekirdi belki. Şimdi söylemek lazımdı. Ciddi paralar harcanmış, bataryalar geliştirilmiş ve CTL diyor ki bu kaplama sayesinde ben arabanın alttan alacağı hiçbir darbede hücrelerin zarar görmeyeceğini Garanti etmeye çalışıyorum Ed Ediyorum demiyor tabi Ed ediyor neredeyse Onu söylüyor ve arabanın Bazı güvenlik kısmına geçeyim buradan Bataryanın güvenliğinden başladık Güvenlik kısmına ikinci kısmına geçeyim bu arabanın Güvenlik kısmında arabanın bir sürü takla attığı bir video var Zaten testler yapıldı Daha önce paylaşılıyordu bunlarda Gerçekten hani sağlamlığıyla Öne çıkacak bir araba yapmaya çalışmışlar 10,6 ton taşıyabiliyor araç gövdesi. Arabanın üzerine 10,6 tonluk bir ağırlık koyduğunuzda ki biliyorsunuz Volvo'nun böyle testleri var çok meşhur. Ona benzer bir şey yapıldığında bu araba 10 tondan fazla bir ağırlık kaldırabiliyor. Yapısını en azından koruyabiliyor. Daha da güzeli var. Bu arabayı 18 derecede 2 gün boyunca 48 saat boyunca bekletiyorlar. Araba buz kesiyor. Görüntüleri gösteririz şimdi ekranda. GUE 07 modeli donmuş bir halde olmasına rağmen arabanın kapıları açılabiliyor hocam zaten açılsın niye açılmasın ki <laughs> diyebilirsiniz. Çin'deki en büyük tartışmalardan bir tanesi biliyorsunuz dünyada en fazla elektrikli otomobilin olduğu pazar. Bu pazarda şu anda kaza yaptığında kapıları açılmayan arabalarla alakalı sürekli gündeme bir şeyler geliyor. Civiye de diyor ki biz öyle bir teknoloji geliştirdik ki farklı birbirinin yedeği olan sistemlerle ben bu araba takla atsa da tamamen donmuş olsa bile buzları kıra kıra kapıyı açabilecek şekilde geliştirdim diyor. Hatta ne yapmış biliyor musunuz? Elektrikli otomobillerde devasa bir yüksek voltaj bataryamız var. 800 volt oluyor. Bu arabada da 800 volt zaten. Bir de 12 voltluk düşük voltaj sistemleri için bir bataryamız var. Normal akü. Bizim arabalarımızda hangi akü varsa bu arabalarda da aynı benzer aküler kullanılıyor. Bu akü kapandığında, bittiğinde, yok olduğunda, kazada, koptu gitti kapılar açılmıyor mevcut arabalarda bir çoğunda. Ama Civi diyor ki ben arkaya da başka bir akü koydum. Sadece bu kapılar için. Yani üçüncül bir batarya seçeneği koydum. Elektrik kaynağı koydum ki arabanın ön kısmından bir kaza olduğunda akü gitse bile arkadaki akü sayesinde kapılar kesinlikle açılacak. Bunu da patentlemişler ve patenti de galiba sektörle paylaşmışlar. Yani güvenlik tarafında ciddi emek verilmiş bir araba var karşımızda diyebilirim. Son kısımda da yapay zekadan bahsedeceğim ama arabanın ikinci seçeneğinden bahsettik ya 880 kilometre herkes de bunu almış neredeyse. Bir seçenek daha var ama bence herhalde içlerinde en etkileyici olan da o. 530 kW gücünde iki tane motor var toplamda. 700 kaç oluyor? 721. 721 beygir gücünde bir araba var karşımızda. 0'dan 100'e 3,5 saniyede çıkabiliyor. Brembo'dan özel fren yaptırdık diyor. Onu yaptık bunu yaptık. Ama hepsinden daha önemlisi 93 kWh'lik yaklaşık bir bataryası var. Yine CATL üretimi ne hikmetse. <laughs> Yine Çiğli'nin bir batarya ama Çiğli'nin ikinci nesil bataryası olması gerekiyor. Çünkü 10 dakikada 600 km menzili ulaşabiliyor. 10 dakika şarjlı. Bu da ne demek oluyor biliyorsunuz. 1 dakikada 60 km, 1 saniyede 1 km'lik menzil kazancı oluyor. Yani bunu yapabilen şu an dünyada bir Zeeker'ın aracı var ki o bir dakikada bir kilometreye denk gelmiyor çünkü daha küçük bir batarya. Burada 93 kWh'lik bir batarya var ve bir kilometrelik menzili bir saniyede alabiliyorum. 60 saniye beklersen 60 kilometre gidebiliyorum. Yani düşünebiliyor musun? Bir dakika gitsem gidip şarj yapsam bir dakika dursam şarjda 60 kilometre menzil kazanıyor. 3 dakika olsa 180 kilometre. <laughs> 150 kilometre olsun. 3 dakika. Yani bu gerçekten hani hani birileri diyor ya kat hali gelecek. Elektrik arabalar gelecek. ne yapacak? 3 dakikada 200 kilometre. 150 kilometre Gidiyor 180 kilometre gidiyor hatta. Şimdi benim niye ihtiyacım var buna? Tabii o ayrıca onu konuşmamız lazım ama şarj tarafında kata alakalı herhangi bir ihtiyaç da kalmadı kata O yüzden bu arabalar bence önemli. GUN'in bu arabası bu bataryayı kullanan ilk arabalardan bir tanesi oldu. Bu kadar hızlı şarj olabilmesini de yine soğutma tarafında tabii gelişmiş bir termal yönetim sistemi var. Ona anlatmaya gerek yok artık. Hani onu özellikten bile hani süspansiyonu var mı arabanın demeye benzeyecek artık. Elektrikli otomobillerde ısı pompalı termal yönetim sistemi artık şart oldu yani. Bataryayı nasıl koyuyorsan bu arabaya motor koyuyorsan bu arabaya resmen artık bu ısı pompalı termal yönetim sistemini de koyman gerekiyor gibi bir durum ortaya çıktı. Bunu da buradan artık hani bizi izleyenlere duyurmuş olalım. Ve buradan da yapay zeka tarafına geçelim. En başta söyledin Apollo Self Driving bir teknolojimiz var. Bir paket var. Bu paketi alma oranı da bu arada 4'te 3'ün üzerindeymiş. Yani %75'in de üzerinde bir insanlar bu otonom sürüş özelliklerini alıyor. Çünkü Kasım ayı gibi galiba Kasım Aralık ayı gibi teslimatları başlayacak olan bir araba bu. Ve yollara çıktığı gibi Çin'in neredeyse her yerinde otonom olarak kullanılabilecek. Bundan da önemlisi birçok araba yapıyor artık birçok yerde. Otonom olarak kullanılabiliyor. Hepsinden daha önemlisi bu arabada bir tane bile radar yok. Radar olmaması sayesinde lidar yok. MMV'ler de yok galiba öyle biliyorum. Ultra e, sonikler de olabilir. Tamam hatırlamıyorum ama kamerayla otonom sürüş sağlıyor bu araba. Ve kamerayla otonom sürüşü sağlayabilen Tesla'dan sonra en iyilerin arasında yer alıyor baydu markası. Ve bu araba da aynı şekilde Tesla'nın daha yeni yapabildiği geceliğin karanlık bir otoparka giriyor ve orada kameralarla milimetrik yerde parkını yapabiliyor. Bununla alakalı görüntüler de var. Yine bir gölde bir köprüye gitmişler abi. Sen belki görmemişsindir videoyu. Hmm. Köprüde sağın solun su. Bir arabanın geçeceği kadar bir boşluk var. Orada ilerliyor araba. <laughs> Tamamen otonom. Ya tabii el direksiyonu da yani herhangi bir şey olursa diye. Çünkü yanında hep gazeteciler var. Çinli gazetecileri, influencerları yanlarına almışlar. Böyle bir test yapıyorlar. Araba gidiyor yani resmen kameralarla hiçbir radara ihtiyaç duymadan bu araba otonom olarak seyahat edebiliyor. Bundan daha farklı yapay zeka özellikleri de var. Mesela bu arabayı hiçbir şekilde internete bağlı olmadan sesli olarak kontrol edebiliyorsunuz. Arabanın hem içinde hem dışında ki bu özelliği biz GPU'nun 01 modeli olan Tesla model Y'ye rakip olan aracında da görmüştük. Çok kısa sürede, 1 saniyeden kısa bir sürede 0,35 saniye gibi bir şey söylüyorlardı. Bu süre içerisinde yaptığınız, verdiğiniz komuta tepki verip işi yapabiliyor. Kamerayı aç diyorsun, ön tarafta kamerayı açıyor. İşte sunroof'u aç diyorsun, açıyor. Klimayı şöyle yap diyor, yapıyor. Herhangi bir sorgu yapmak istediğinizde internete bağlı olduğundan bunları yapabiliyor ve içeride devasa bir ekran üzerinden de bunları size gösteriyor. 35,6 inçlik 6K çözünürlüklü kocaman televizyon yani bildiğin içeriye kocaman bir televizyon koymuşlar. Geely'nin zaten altyapısını kullanıyor. SEA platformunu kullanıyor. Volvo'ya yakın bir platform. Bu yüzden belki de Avrupa'da üretimi de söz konusu olabilecek bir araba ve en önemlisi belki de 880 km gidebilmesiyle ki bu menzili tutturma oranının %90'ın üzerinde olduğunu söylüyor. Evet sıradaki haberimizde Mercedes'ten Mercedes tek şarjla 1300 km menzil sunabilecek bir katı hal bataryayı duyurdu. 2021'de yatırım yaptı. Faktör Energy ile beraber geliştirdiler. Bu bataryadan abi bize bahset nasıl bir batarya bu? Gerçekten katı hal mi? Bu geliştirilen batarya neyi değiştirecek? Nerede kullanılacak? Bunlardan önce bir şey eklemek lazım kesinlikle. Amerika'da biliyorsunuz şimdi Gökhan Gözümün içine bakıyor. Uzatıyorum diye <laughs> benziyor ama Factorial markası Amerika'da çıkan birkaç tane değil onlarca katı da yeni nesil batarya geliştiren firmalardan bir tanesi. Neden bunlar hep Amerika'da çıkıyor ve neden büyük firmalarla böyle işbirlikleri yapabiliyorlar? Birincisi tıpkı Tesla ilk çıktığı dönem 2000'ler diyelim ondan sonrası 2010'lara kadar diyelim Fisker da aynı şekilde battı ama başarısız bir örnek ama zamanında başarılıydı. Birçok firmaya Amerikan hükümeti sürekli yeni teşvikler veriyor. Diyor ki al hocam araba mı geliştiriyorsun al bunu geliştir. Yeni proje açıklıyorum 600 bin dolar vereceğim al sen bunu. Tesla'ya da aynı şekilde 200 küsür 238 milyon dolar mıydı o civarda bir parayı Model S geliştirmesi için proje bazlı olarak verdi. Şu an da da batarya tarafına yeni nesil batarya geliştirilsin diye Amerika şu anda cayır cayır millete para daldırıyor. <laughs> e tabii bir kısmı çöpe gidiyor ki çöpe gidecek kadar parası var Amerikanın. O yüzden gidiyor. <laughs> ya yani trilyon dolarlık ülke e tabii ki 300-500 milyon dolar da yaksın yani. Faktöriyel da bunlardan bir tanesi. Ciddi teşvikler alıyor. Aynı şekilde büyük firmalarla da işbirliği içerisinde. 2021'de Mercedes'le işbirliği başlıyor ve o kadar güzel gidiyor ki herhalde bir sene içerisinde de Mercedes bu firmaya yatırım yapmaya karar veriyor. 200 milyon dolarlık bir yatırım turu içerisinde. Buraya kadar her şey çok çok güzel. <laughs> tabi 2021'den 2024'e. 3 yıl geçti. Hala ortada hiçbir ürün yok. Birilerinde tabi karnı ağrıyor. Stellantis'le işbirliği var. Hyundai iş işbirliği var. Ve Factory dedi ki Abi ben işlerim iyi gidiyor benim. Al sana ürün. Mercedes'le birlikte geliştirdikleri çok güzel bir ürün tanıttılar. 450 Watt saat bölü kilogramlık hücre seviyesinde enerji yoğunluğu olan bir batarya. Şu anda B seviyesi diyelim sample yani örnek hücrelerini Mercedes'e vermiş durumda. A bitti. B'ye geçtiler. C'de diye gitmiyor. C'den sonra galiba ön üretim ürünler ortaya çıkacak. Yani birkaç aşama sonra neredeyse seri üretime bağlayacaklar işi. Tabi ne zaman olacak bu? 2029. En baştan söyleyeyim abi. <laughs> Ve 2029'da çıktığında da bugünkü NMC ya da NFP bataryalar kadar daha doğrusu o günkü kadar hiç ucuz olamayacak. Bugünkü kadar zaten olamayacak. Bu bir problem. Neden? Çünkü Mercedes bunu EQA'da kullanamaz. EQE'de bile kullanamaz. Nerede kullanır? EQS'de kullanır. Eskalası biliyorsunuz. Şu anda yenilenecek. Ekranda bir görüntü getirelim. Çok güzel bir tasarım çalıştılar. Artık buna benzeyecek gibi konuşulmaya başladı. Bu araba 2029 gibi piyasada olacak. Faktör Enerji'nin bu ürünü de büyük ihtimalle önümüzdeki 5 yıl sonra bu arabada kullanılabilir hale gelecek. Bugün için heyecanlandırıcı. Gelecek için daha da heyecanlandırıcı. Ama dediğim gibi yakında böyle bir gelişme beklemek yanlış olur. 2029'a kadar mevcut lityum iyon hücreler ne olur onu da bilemeyiz. Burada katal bir elektrolit kullanılıyor. Sülfit bir elektrolitten bahsediliyor. Aynı zamanda katotun da kuru kaplama teknolojisiyle üretildiği tıpkı Tesla gibi. Tesla'nın yapamadığı daha doğrusu onlar yapmışlar. <laughs> ama tabii seri üretim yok ortada. 2029'a kadar vakit var. Belki de o zamana kadar Mercedes bir fabrika kuracak Amerika'da, Avrupa'da bu firmanın teknolojisiyle batarya üretecek diyelim. Bugün için dediğim gibi heyecanlandırıcı ama gelecekte ne olacağına bakmak gerekiyor. Evet, yani 2030'lar çok ileri bir tarih. O döneme kadar 1300 kilometre zaten belki standart olacak yani. yani. E, maliyeti de düşüremezlerse o zamana kadar da. Hatta bence de olmayacak yani. Şimdi bak biraz önce ne <laughs> anlattık abi? 770 kilometre menzilli araba 10 dakikada %80'e şarj oluyor. Ya i̇htiyacın var mı 1300 kilometre? 10 dakikada şarj olan araban varsa yani. 1000 kilometreye bile ihtiyacı yok. Ve bu seviyeler 2-3 yıl içinde geldik yani. Öneriyorum. Şu anda hani önümüzde 5 yıl daha var. 6 yıl var hatta. 6 yılda belki zaten o işte 10 dakikada yine biz 900-1000 kilometrede varacağız belki. E, 1300 kilometre de orada çok bir anlam ifade etmeyecek gibi. Bakalım nasıl bir batarya yapacaklar ve seri üretime sokabilecekler mi o da meşhur. Şu andaki plan 2030 ama orada yok bir aksam oldu işte para çıkmadı vesaire bilmem ne oldu şu teknolojide sıkıntı yaşadık deyip belki ertelemeye gidecekler. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz bakalım. Evet sıradaki haberimizde BD'den BD Han 2025 versiyonu tanıtıldı. 701 kilometre menzile sahip bir araç 25 bin dolar bandında fiyatı ve bu aracın tabii en önemli özelliği 4 yıl içerisinde 800 bin satış barajını aştı ve belki bu yıl sonuna veya önümüzdeki yılın başında 1 milyona ulaşacak en çok satan araçlardan bir tanesi. Bu araç Türkiye'ye gelir mi abi ne diyorsun? Bir de BYD nereye gidecek bu araçlar konusunda ne diyorsun? Abi ben sana BYD'nin nereye gittiğini söyleyeyim. <laughs> Sadece 2024 yılında 200 bin kişiyi işe aldığını biliyor muydunuz BYD'nin? 200 bin kişi. Şu an mevcut çalışan sayısı 900 bin, 900 bin söyleyemiyorum bile. Ağzım dönmüyor, bir dilim dönmüyor. 900 bin 638 gibi bir şey. 900 bin bunun 110 bini daha fazla saatta ARGE personeli. Yani sürekli yeni üniversitelerden her yerden deli gibi insan alıyorlar. Resmen şey pazarı yani et pazarı mı diyelim? 9 <laughs> bin kişiden nereye koydun bu kadar adamı? Ama işte Türkiye'de fabrika açıyor. Macaristan'da ki burada da bu arada yeni personel alımlarına başlamış. Yani BYD Turkey Otomotiv neydi firmanın adı? Herkes <laughs> eleştirmişti Türkiye yazdığı için. bu firma şu anda Manisa'da alımlara başlamış. Mühendis alıyor, işte mavi yaka alıyor, beyazı alıyor, kırmızı artık ne alıyorsa her şeyi alıyor. Ve burada artık bir ekip kuruluyor. Buradan da şeye gönderme yapalım. Fabrika kapanacak ya da fabrika montaj fabrikası olacak diyenlere. Türkiye'de montaj fabrikası yapamaz BE'de. Gelsin hanı kitini hazırlasın abi. Demonte getirsin burada yapsın. kolay mı? Yani Türkiye abi burası. Yani 85-90 milyonlu ülkeden bahsediyorsun. Hem burada bir arabayı menşe değişmeden satabildiğin zaman da sattığın zaman da daha doğrusu yani. Neye yarayacak ki? Ya Çin'den geldiği için yine aynı vergi yiyecek. Ya Türkiye'de Manisa'da isterse Manisa'da montajlansın. İsterse gelsin benim evin önünde montajlansın. <laughs> yine o araba Çin'den gelmiş kabul edilir ticari olarak. Yani BD'ye hiçbir avantajı olmayacak bir durum yani. Aynen öyle. E şimdi zaten hani şunu konuşuyor insan. O zaman şöyle yapar. Montaj tesisi kurar. En başta montaj yapar sonra da ben vazgeçtim der. Yapma ya o kadar adam iş şey alacaksın. Şirket kuracaksın. Kaç yüz milyon para getireceksin. Sonra ben vaz mı geçtim? Böyle şey mi olur abi? 9 bin kişiyi işe alan firmadan bahsediyoruz. 9 bin kişiyi yönetmek bile başka bir şey. Yani Türkiye'de 9 bin şeyi olan, nüfusu olan içeler, iller hatta ne ilçesi iller var. bunları yönetmek bile ne kadar zor. Adam dünyada 100 küsur farklı 150 belki farklı ülkede operasyonu olan sadece bu arada şey de değil. Yani telefon yapıyor adam. Belediyelerle iş yapıyor. Otobüsler, metrolar. otobüsler, aynen öyle metrolar. Yapmadığı iş yok, girmediği <laughs> sektör yok. E, yaptığı işleri saysak burada bu videonun sonuna kadar sayamayız. O kadar büyük bir firmadan bahsediyoruz. Ya bin hepsi elektrikli otomobil işinde çalışmıyor ama ciddi bir kısmı otomobil tarafındaki işlerle e, haşır neşir diyelim. O işlerle uğraşıyor. O yüzden böyle bir markanın da böyle ufak tefek oyunlara gelip burada 10 bin tane arabayı teşvikle satacağım <laughs> diye böyle bir iş yapacağına inanıyorsak zaten çok bu haberleri de okumayalım bence. Yani gerek yok bu kadar haber okumaya. <laughs> Oturup başka işlerle uğraşalım. Neyse, arabaya gelelim. <laughs> en önemli kısmı bu araba Beden'in ham modeli. Zaten BYD'nin bugünkü tasarım anlayışını oluşturan, BYD'nin bugünkü altyapısını da keza oluşturan arabalardan bir tanesi. Bir kere dünyadaki ilk silikon karbür çipli inverter kullanan araçlardan bir tanesiydi. Galiba ilk defa 800 volt olarak lanse edildi. Daha öncesinde hep söyleniyordu zaten benim arabam 800 volta kabiliyetti diye ama ilk defa 800 volt şarj desteği olan bataryası 800 volta yakın yani eskiden de 600 volt civarındaydı. Şu anda 800 volta daha yakın bir bataryadan bahsediliyor üst paketlerde. Böyle bir araba var karşımızda. Başlangıç fiyatı ne abi? 25.250. 25 bin dolarlık bu araba zaten Çin'de bile neredeyse C segmente yakın bir araba. Ama 4.9 metre 5 metrelik bir araba. O yüzden C ile D'nin arasında bir yere konumlandırıyorlar. Ve bu iki segmentte de şu anda Çin'de en çok satılan sedan. 2020 miydi 19 muydu tam hatırlamıyorum çıkış tarihini ama o zamandan beri galiba 4 yıl oldu. 4 yıldan beri 800 bin adet satmış. 800 bin ayda 20 bine yakın araba satıyor şu anda sadece Han olarak. Prizibility e de dahil tabii ki buna ama e, sonuçta baktığında 20 bin tek bir modelden satıyor. 20 bin bütün marka satamayan markalar var yani. <laughs> Ayda yani düşünebiliyor musunuz? 250 bin tane araba yapıyor yılda. Sadece Han. Bu kadar popüler bir araba. Bu kadar tutulan bir araba. Bu araba yenilendi. 701 kilometreye kadar çıktı menzil ve bununla birlikte lidar eklendi. Bu araba ilk defa Han modelinlerinde ilk defa lidar kullanılan model oldu. Bundan da daha güzeli D-SUS C isminde D biliyorsunuz bedenin çok fazla kullandığı bedenin isminde de D harfi D diye okunuyor. Biadi normalde ismi. D'yi de bir şeyleri böyle markalaştırmak için kullanıyor. Mesela D Pilot diyor. İşte D Sus diyor. Sus burada suspension aslında. C dediği de bunun en üstün bir altı oluyor galiba. P'si de var bunun. C olanı da hem akıllı hem havalı bir süspansiyon sistemi. Konforu bambaşka bir seviyeye çıkarıyor. Bunu da B'de komple kendisi geliştirdi. Bunu da söylemek lazım. Gördüğünüz gibi araba zaten tasarımıyla belli bir yerdeydi. Biraz daha ufak iyileştirme, her sene biraz daha iyileştirme yapıyorlar ama ben 4 senedir bu arabanın çok eskimediğini düşünüyorum. Hala yolda görseniz dönüp Bayağı tekrar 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 bakarsınız herhalde. Ee, çok güzel bir araba. Fiyat çok iyi. Giderek aşağıya in değil mi? 5 bin dolar ne demek yani? Düşünebilir. En üst pakette ne kadar oluyor onu söylemiş miyiz? 33 bin dolar. 33 bin dolar düşün. Ve 4 çeker bir arabadan bahsediyoruz. Yine 700 kilometreye yakın bir menzil oluyor. Biraz daha düşüyor tabii ki menzil. Gerçekten ortaya çıkan araba teknolojisiyle geliştiği yer bambaşka bir seviye. Ama şunu söylemek lazım. Ben bu arabanın zannediyorum ki BYD'nin i e platform 3.0 evosuyla değil de 3.0 ile hala üretildiğini tahmin ediyorum. Bu yüzden de batarya tarafındaki bazı özelliklerin mesela %80'den %100'e 18 dakikada şarj olma gibi güzel özelliklerin bu arabada olmadığını tahmin ediyorum. Çünkü tanıtılırken bunlardan hiç bahsetmediler. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bu araba nasıl bu kadar çok satar hale geldi? Giriş seviyesinde bu arabanın Atta 3 neredeyse aynı batarya var. 60,5 kWh'lik. 400 km menzil oluyor. Yani diyor ki abi bu araba, bu tasarım, bu paket, içki kısmı neredeyse hepsinde aynı bütün arabalarda. Al 60 kilovat saatli 25 bin lira sattığım arabada da bu olsun. Yani herkes erişebilsin. BYD kendini premium bir marka gibi yapmaya çalışmıyor. Bunu en baştan tekrar söyle her yerde söyledik hala söylüyoruz. <laughs> Türkiye geliyor işçi çıkarıyor işçi alıyor daha doğrusu fabrika kuruyor, satışlar başlayacak kimse BYD'ye premium marka muamelesi yapmasın çünkü kendisi yapmıyor. 900.000 çalışan olan bir markanın premium olması da mümkün değil zaten yani kimse bunu da kendine anlatmaya çalışmasın yani bunu kabul ettirmeye de çalışmasın. Ha premium değil diye BYD kötü bir araba mı? Bakın abi bu araba kötü mü? Bu araba On numara bir araba. Premium diyenden de premium bir araba hissiyatı veriyor. Çünkü akıllı süspansiyonu var. 800 volt mimarisi var. Şarjı iyi. Menzili iyi. Sürtünme katsayısı düşük. Verimli çalışan bir araba. Daha bu adamlar ne yapsınlar? Diyelim ve bence daha da fazla bir şey söylemeye gerek yok. Türkiye gelir kısmına. Türkiye gelir mi? Türkiye'ye bu ihtimalle gelmeyecek ama bütün kullandığı teknolojiler zaten BD Seal gibi, Seal U gibi farklı arabalarda kullanılıyor. Han modeli biraz daha Çin'e özgü diyebiliriz. Ama neden olmasın? Yani daha önce Han modeli ihraç içinde kullanıldı ama ihraç serisi değil. Okyanus serisi modeller daha çok ihraç ediliyor. BD Han çok fazla ihraca yönelik olmadığı için ben zannediyorum ki Avrupa homologasyonuna uygun üretmek istemiyorlar. O yüzden de buralara çok fazla gelmesi de beklenmiyor diyebilirim. yani biz bu araçlardan bahsediyoruz ama hani buradaki zaten önemli olan teknoloji kısımları yani BD'nin bu teknolojiler bu araçta varsa diğer araçlarda da olabilir. Buraya gelecek modellerde de buna benzer bundan belki daha iyilerini görebileceğiz. Yani o yüzden de biraz konuşuyoruz zaten bu haberleri. Evet buradan da diğer haberimize geçelim. Toy. Toyota'nın elektrikli araç batarya üretimine yaptığı 1,7 milyar dolarlık yatırımdan bahsedelim. 2023'te sadece 104 bin elektrikli otomobil satmışlar. 2024'te ise şu ana kadar 7 ayda daha doğrusu 80 bin satışa ulaştı. Elektrikli araç konusunda bir çabalama var ama işte yani batarya üretimi işte olsun, elektrikli araç üretim fabrikası olsun bunlara yatırımları var ama hala satış noktasına çeviremediler yani satışa çeviremediler bu işi. Bu batarya yatırımını sen nasıl değerlendiriyorsun? Abi birincisi şunu söylemek lazım. Toyota elektrikli otomobile çok fazla yatırım yapan bir firma değildi. Ama hayır o hibrit üretiyordu diyeceksiniz. <laughs> Değil abi. Hibrit arabaları da zaten daha çok işten yanmalıya yakın arabalar. Yani 1 kWh batarya koydun diye hiçbir araba elektrikli olmuyor abi. Yani bunu arabayı kullananlar da biliyor. Toyota'nın kendisi zaten biliyor. Sektörde profesyonel olduğunu iddia edenler de biliyor. Toyota'nın elektrikli otomobile bir alakası yok. Tu. Ama artık olmak zorunda olduğunu biliyor. Ve çok geç de olsa Zaten hibritlerde de yeni yeni lityum iyonlara geçti. Daha öncesinde farklı teknolojiler kullanıyorlardı. E şimdi ne oldu? 1,7 milyar oradan, 5 milyar oradan, 8 milyar oradan <laughs> e, milyarlar akıyor şimdi bataryaya. Bir yandan da Toyota diyor ki biz zaten elektrikli araç markasıyız. Gelecekte elektrikli otomobil bu kadar gündemde olmayacak. E tabi olmaz yani. Şu, şu an olmaz. Şu an senin gündeminde değil çünkü. <laughs> üretemiyorsun çünkü. Ve günün sonunda ne olacak? Bu arada bu haber dışında bu Japonya için geçerli bir haber. 1,7 milyar dolar. Buna bir de Japon devlet de destek olacak. Üstüne bir de dediler ki biz katal batarya projesi projelerimizi de onaylattık vesaire. Tabii onlar ne zaman 2026-2027 diyorlar ama hala dediğimiz gibi süreç devam ediyor. Ne ürettikleri de belli değil. Altı e, 6 tane geçen sene 10, 10, tane mi 6 tane mi kaç taneydi <laughs> batarya tanıtılar. Biliyorsun nesil. 3. Yani, nesilde bunu yapacağız. 4. <laughs> nesil nerede abi? 1. nesil, 2. nesil, 3. nesil LFP batarya. Vardı bunlar bu teknolojiler nerede abi? Yok işte. Niye yok? Şu anda zaten elektrikli otomobilde satış hedeflerini de düşürdüler. Çünkü yok ki araba yok ki nereyi satacaksın? BZ4X Kimse yüzüne bakmıyor Amerika'da. Çin'de kimse yüzüne bakar mı? Ya orada biraz yani. önce anlattığımız akıllı araba dururken ben gidip BZ4X mi alacağım? 60-70 kW'la şarj oluyor. Yani Adam bir, bir tonda problem çıktı araçta yani. Aynen öyle. O BZ3, BZ3'te oldu. Hı. BZ4X nispeten daha şey. BZ3'te hani Çin için özel üretelim dediler. Dediğin gibi bir sürü problem çıkardı. Yani toplattılar, oldu gitti. Ee, gerçekten de potansiyeli olan bir arabaydı da. Çünkü BYD ile çalıştıkları için de bence ortaya güzel bir araba da çıktı yani. Şimdi ikincisi geliyor bu arada onun. BZ3X diyecekler galiba onu da. Biraz daha BZ4X'in küçüğü, daha ucuzu, Çin versiyonu bir SUV olacak. Daha iyi bir araba olduğu, akıllı sürüş özellikleri olacağından falan bahsediliyor. İnternet yani akıllı araç özellikleri de olacak. Hem sürüş hem araç özellikleri olacak bir araba. Çin'e daha uygun bir araba olacağı söyleniyor ki Toyota yani Çin'de en fazla satış yapan firmalardan biriydi. Çok ciddi tecrübesi var ama maalesef o devasa pazarda şu anda giderek daralıyor ve küçülüyor ve bu onu tüm dünyada etkiliyor. Bunu anlamak lazım. Bu yatırımlar da boşuna değil. Değil. O yüzden kimse kusura bakmasın. Toyota zaten eskiden elektrikli otomobil alakası olmayan bir firmaydı ve bu yüzden bu yatırımlara ihtiyaç duyuyor dediğimizde de hibritler öne sürülmesin. Hibritler işe yarasaydı Çin'de işe yarardı. Çünkü Çin'de şu anda milyonlarca hibrit satılıyor. Hani nerede Toyota'nın hibritleri? Çünkü senin hibritlerin o hibrit değil. Senin hibritlerin hibrite yani adil hibrit değil. Öyle mi Ne demek lazım? Adil <laughs> hibrit. Hani onlar paralel hibrit diyor ya. Mesela Toyota diyor ki benim ürünüm paralel hibrit. Paralel ama iki tane çizgi düşünelim. Paralel biri çok küçük bir çizgi diğeri daha büyük bir çizgi. Küçük olan çizgi Elektrikli otomobilin tarafının çizgisi. Yani senin elektrikli den bahsettiğin şey Çinlilerin elektrikten anladığı şeyden bambaşka bir seviyede çok daha uzak bir yerde. O yüzden Çinliler buna kanmıyor. E bizim de kanmamız için uğraşılıyor. Bence uğraşılmasın. Bugün geldiğimiz noktada elektrikli otomobil yer şeyi var ki Toyota dünya devi, dünyanın en çok otomobil satan markası da buna yatırım yapıyor. Evet bakalım Toyota bu yatırımlarla nereye varabilecek göreceğiz. Bu haftalıkta hızlı şarjdan bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.